Neden geliyor? Birazdan detaylarına yer vereceğiz. Oynadığı Davacı filmine çok benziyor. İkizce'nin Şenbolluk mahallesinde yaşayan mahalle sakinleri yer anlaşmazlığı nedeniyle on beş yıldan bu yana mahkemeye gidip geliyor.
Tamam yaz. Yedi sülalesinden davacıyım.
İkizce'nin Şenbolluk Mahallesi başrolünü Kemal Sunal'ın oynadığı Davacı filmini konu alan bir olayla karşı karşıya.
Uğurlar ola. Ben de bir pazara ineyim dedim.
Şenbolluk Mahallesi'nin tamamının kendisinin olduğunu iddia eden bir vatandaş mahallede ikamet edenleri mahkemeye verdi. Yıllardan bu yana mahalle halkıyla mahkemelik olan köyün ağası olduğu öne sürülen kişi buradaki bütün vatandaşlara iddialara göre nefes bile aldırmıyor.
Haritayı da gösterdim şurada. Köyü komple vermiş. Bakabilirsiniz burada. Evet. Köyümüz sadece bu şahsı ağanın. Evet. Bizim bu Maho ağanın yeri. Bizi bu köyde şeye sandı. Geçici bizim göçü, göçebesi. Bunun dediği haritalardan komplesi bizde var, mevcuttur. Bunun on iki tane kardeşi var, kimse bizden yer talep etmiyor. Sadece bu şahıs çıkmış. Evet. Biz bu şahıstan bıktık. Buna yetkililerin bir çözüm bulmasını ya istiyoruz.
Bundan ceyran meyran yakamıyorum.
Ceyran teli yakamıyoruz. Bir ikincisi. Bu diyor ki yer altından geçirir. La kardeşim sana gelene kadar bu yer altından mı geçmiş?
Ünye'de mahkemeye gelen Şenbolluk Mahallesi sakinleri yerlerin yıllar öncesinde dedeleri tarafından bölündüğünü ifade ediyor.
Yüzyıllar önce dedelerimiz bölmüş arazileri. Sonra sürekli vatandaşı tehdit ediyor diye. Ondan sonra ama yirmi seneden beri sürekli şikayetle mahkemeye veriyor.
on beş senedir.
Sürekli mahkemeye veriyor.
Mahalleli on beş yıldan fazla mahkeme yolunda olduğunu da dile getiriyor.
on beş senedir gidiyor geliyor bu halk on beş senedir ne işinde çalışabiliyor, ne okuyan çocuk okulunda okuyabiliyor. Yani hasta yatağında yatamıyor. Yani köyün muhtarı dese yapma dese tık, muhtar mahkemelik. O da mahkemelik.
Bu da mahkeme.
Ankara'ya.
Aynen aynen. O da Şimdi ara
Daha Ankara'ya verdi bizi.
bin dokuz yüz seksen altıda sinemada gösterime giren, hem güldüren hem de düşündüren Davacı filmine benzeyen bu olay da daha çok uzayacak gibi duruyor.
Ne oluyor lan?